Bu da Ferrari. Bum bum.
Çüü.
Allah kızar ya Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs>
Götten.
Allah.
Ananı ya arkadaki şeyden kork.
Allah bir.
Ha, ona menüde
Hadi be. Dünyanın en korkunç korkan adamı.
Götten.
Gökte ne var?
Götten. Götten.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hadi hadi.
Hadi gidelim hadi.
Başla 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 başla.
Let's go.
Götten.
Sus be.
Götten. Dur dur götten. Allah.
Here's the place.
Ya Allah.
See if you can find anything worth bringing back to
Çok
Abi çok
headquarters.
çirkin.
kasıyor neden ya?
Niye burası? Normal foto.
Ben niye senden uzunum?
Tavuğu yakalayabiliyoruz mu?
Şey.
FPS'im 60, tamam güzel.
Tavuk takıldı beyler.
Hiç yapıyoruz. Bravo 6 going dark.
Sen bir dur.
Lan şey pingime bak, pingime bak.
Kim ilk onu
Aa geçti ya.
Abi şimdi şöyle anlatayım mı olayı?
Pencere bende beyler. Ya sus ya, sus sus devam et.
Ben olayı biliyorum, anlatayım mı?
Hayır hayır biz öğreneceğiz abi. Sus oynatma.
Uçuyorum.
At kapıyı.
bu kim bu?
Ananı sikeyim.
Bridge bridge bridge. Yat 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 yat.
Bu çocuk.
Kapı açık beyler.
Dur bir şey okuyorum, sus.
Kaçmış.
Joe bir şey yazmış. Ona ne olduğunu bilmiyorum. O da değişti.
<laughs> Kapı açık.
Keçileri kaçırdı. Her şeyi biliyor. Ay bu kim?
Kim bu?
Lan ne oluyor?
<laughs> Ben piyano çalıyorum.
Abi çıkalım ne olur çıkalım ya. Hadi çıkalım ya.
Hayır.
Ben yaptım piyano yapıyorum.
Ağlama be.
Tava alın tava alsın herkes. Minecraft aşağı oynuyor. PUBG.
Tava nasıl alacağım?
Götünüze koyun.
Abi kakamı sıkırdım.
Tavaya ne yapıyoruz abi?
Gel gel üst kat üst kat.
Bununla kafasına vurabiliyor muyum?
Ahıra girme, o gitti. Çocuklar gitti. Uğruna yaşayacağım biri kalmadı.
Yukarı.
Gel. Üst kata çıkıyorum.
Kendimi yem olarak kullanıp onu ahıra tuzağa düşüreceğim. Joe. Senin kafanı.
31 FPS.
Gel gel.
Anan kafanı sıçayım.
Çiftlikte imece. Ne yapıyor? Bak kurt adam bu.
Beyler. Dikkatli olun.
Oha. Sopa.
Oğlum burada geliyor can.
Bir şey buldum.
Ya.
Rainbow Six'teki
Bravo 6.
Her yere koştururlar falan filan.
o
Büyük annem bana bu eski bir... Ne tamam değil o.
zincir kıran var bende. Alt katta. Üste çık, üste çık, üste çık.
Ne oldu?
Alt katta, alt katta, en alt.
What happened bro?
Sık takladan buraya
Duyuyorum. Hayır, hayır. Heykel var, heykel al.
heykeli aldım.
Duyuyor musun? Sesi var.
Heykeli de mi alıyoruz? Onu lan bundan yeter mi? Bu sefer bizi ne kovalıyor?
Bir tane çiftçi.
Buraya niye geldik ki
Amacımız
Çok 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 çirkin.
ya?
çalmak çırpmak değildir arkadaşlar.
Çok çirkin. Aga tavuk pişirip adama vermemiz lazım. Kadına ya da.
Tamam tavuk, hadi tavuk araya gidelim. Aramaya gidelim.
Bak bak. Orada orospu var.
Bak aldım.
Ananın bu Emrecan mı?
Bak.
Mehmet.
Falan ve her şeyi yiyormuş adam. Bizi de yiyecek.
Tavuk yedirelim. Protein var içinde.
Ha, tavuğu tavayla
Ha, kırayım burayı.
Ahıra girme, ahıra girme diyor notta.
vurup şey yap.
Gel gel, boş ver abi.
Ahır açabiliyorum.
Tavuk.
Ahıra girme diyor.
Tavuk yakaladı.
Tavuk tavuk yakala.
Yakala yakala.
Aa ne oluyor lan?
<laughs>
<laughs> Korktum amına koydum.
O! Ne vurdu?
Hesap solu. Da aldım.
Ocağa gidelim gel.
Ha?
Bu ses ne lan?
Mutfağa mutfağa. Haluk mutfağa.
Tavuk ortalıkta dolaşıyor.
Baraka'nın anahtarını kaybettim. Onları bulamadım. Civata keskisini kullanmam gerekecek. Karen. Civata keskisi ne lan? Yukarı kata çıkmamız gerekiyor ya da ahırda mı yakmamız gerekiyor?
Yok oğlum yok oğlum.
Etleri götür, etleri, etleri.
Abo.
Ne oluyor?
<laughs>
Oluyor.
<laughs>
Koş koş.
Biri yakalandı mı? Ahırı aç, ahırı aç. Aç kapıyı.
Aç ara aç ara.
Ahırı gel be.
Ben burada kaldım, burada kaldım. Feda, feda.
Aç kapıyı.
Ne yapacağız burada?
Kapıyı aç.
Lan yapma, yapma.
Allah'ım.
Kafasına vurabilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ananı.
Aa burada. Arkanızda, arkanızda.
Hayır.
Bak. Dibin arkasında. Aa burada şey var bir tane. Bu aleti mi yapacağız?
Ne? Anne? AYT mi?
İşareti var.
Ahırı açacağım diyor. Ahırı aç artık.
Aç da gökten yiyelim mi?
Koş koş ahırı aç. Ay, tamam.
Burada adam.
Geliyor, geliyor. Kaçın, kaçın, geliyor.
Ayşe. Takıldı takıldı. <laughs> Ya ahırı açacağım diyor. Ahırda adam yok abi. Nerede bu?
Burada bak burada.
Oğlum tavuğu attım yanlışlıkla korkudan ya.
Nasıl?
Temiz tamam. Tavuk. Aa çabuk çabuk.
Burada tavuk orada benim.
Çabuk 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 çabuk.
Aa sikim.
Selamun aleyküm.
İp var.
Yarraydık. Bende tavuk yok haberiniz olsun.
Nerede yakıyoruz abi? İşte belki bir yer var.
Bizim bibloya ne oldu bibloya?
Ne diyorsun lan? Aa bu ne? Aa suyu açtım.
Ne oluyor?
Ya amına koyayım ne yaptın ya?
Tavayı mı yıkayacağız burada? Ne yapacağız?
Geliyor, geliyor.
Nereden geliyor?
Geliyor.
Nereden geliyor? <laughs>
Ona küfrediyor.
Burada.
Aa bir dakika, burada
<laughs>
Geliyor.
araba buldum.
<laughs>
Ha! Ay, ne oluyor lan? <laughs>
Nerede? Nerede? Arkama bakamıyorum.
Ne oldu lan?
Bu oyun çok kasıyor. 5 FPS alıyorum ya.
Ben neredesiniz? Tek başıma kaldım.
Geldiğim yerdeyiz.
Başladığımız yerdeyiz.
Emrecan eve girdi en son.
Buradaki el arabası ne işe yarıyor acaba?
Aa şey gel buldum, gel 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 gel.
Ha?
Lan oyunum çöktü benim.
Ne oluyor?
<laughs>
Allah.
Güzel ayında arkadaşlar.
Aga bence girmeyelim bu oyunu. Benim bu bilgisayar çok kasıyor. 5 FPS.